Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dün dediğim gibi yeni aldığım ayakkabıları gösteriyorum. Markasız ama bayağı pahalıymış. Ama kaç lira olduğunu şu anda unuttum. Bakın. Böyle bir dakika. Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle. Benim ayak numaram otuz üç değil de otuz iki. otuz iki. Saçım çok dağınık. Ay. Şöyle bakayım. Ne oluyor? Saçımı düzelttim. Neyse arkadaşlar. Bu ayakkabı böyle. Yırtıklı ayakkabı ama ayağıma da oluyor. İsterseniz bir dakika deneyelim gelin. Giyiyorum şu anda. Var. Gördüğünüz gibi şu an şeylerini çıkartıyorum. Giyemiyorum. Videoyu durdurup geleyim mi? Olmuyor ya. Bir dakika giyip geliyorum arkadaşlar. Giydim bile. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bayağı da iyi oluyor ayağıma. Böyle. Bakın. Göstereceğim dediniz, gösterdim. Olmuyor ya. Gö- arkadaşlar görünmüyor. Bayağı da yakışıyor yani. Bayağı da iyi oluyor. Bayramda bunları giyeceğim. Yani bayağı da ayağıma yakışıyor. Ben bu ayakkabılarımı çok sevdim. Bunun siyahı da varmış. Annem onu al dedi ama ben onu almadım. Ama siyahları da iyiydi yani. Onları da alabilirdik ama boş verin. Bu da güzel. Böyle bir ayakkabı. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle cırtçıkları da böyle. Arkası da tertemiz, hiç kullanmadım. Bakın. otuz üç numara görebiliyorsanız. Böyle. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Daha bayağı video atarım, merak etmeyin. Günde üç altı video atabilirim ama altı da fazla yani. En az üç video gelebilir günde. Arkadaşlar. Bay bay. Şimdi sizleri çok seviyorum. İnşallah bu videoyu da beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay. Hepinize bay bay ne demek ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki sefere diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay. Şimdi kapatıyorum kamerayı.